Faturanız yüksek geliyor mu?
Geliyor.
Ne kadar geliyor?
Bir buçuk.
Elektrik ve doğalgaz faturalarında yükseliş önlenemez değil.
Kış aylarında yüksek gelen faturalardan siz de şikayetçiyseniz yapılması gerekenlerin başında kullandığınız ısıtma sistemlerinin bakımı geliyor. Özellikle kombilerde yapılacak temizlik enerji verimini oldukça artırıyor.
Kombinin kalbi dediğimiz eşanjöründeki bakımlar hem verimli kullanım için hem güvenli kullanım için hem de arızalanma riskini azaltmak için son derece önemli. Bu eşanjör dediğimiz kısımda yakıtın yanma sonucu oluşan enerjisi suya aktarılıyor duman gazlarıyla. Eğer temizlikler yapılmazsa hem su tarafındaki kirlilikler, kireç gibi, hem de duman gazı tarafındaki çeşitli partiküller nedeniyle yüzeyde oluşan birikintiler duman gazından ısının suya aktarımını verimsizleştiriyor. Böyle olunca bacadan yeterince ısı çekilememiş sıcak gazlar dışarıya atılıyor ve verimsiz bir kullanım hasıl oluyor.
Ve tabii ki klima bakımı.
Klimaya bakım yaptırıyor musunuz?
Yaptırdık.
İlk önce hijyenik bakımlarının muhakkak yapılması lazım. Bu hijyenik bakımlarda klimaların soğutmada kullanılan boruların üzeri çeşitli e, bakterilerle de kaplı olabilir. Hem hijyen sağlayacak hem de yine verimli ısı geçişi söz konusu olacak e, ve kompresörde daha az elektrik tüketimi söz konusu olacaktır.
Isıtmada kullanılan yöntem fark etmeksizin cep dostu faturalar için önerilen ideal bir sıcaklık değeri var.
Klimayı kaçta kullanıyoruz? yirmi altıda kullanıyoruz.
Oda sıcaklıklarının yirmi iki dereceyi aşmayacak şekilde ayarlanması enerji verimliliği açısından oldukça önemli.
yirmi iki derecede kullanıyorum zaten.
Kışın kullanılabilecek en verimsiz ve fatura düşmanı aletse elektrikli soba.
Elektrikli sobalar enerji verimliliği açısından hiçbir şekilde ideal olamaz. Çünkü en kötü klima ile dahi bir birim elektrikle iki buçuk birim ısıtma alırsınız. Ama direkt elektrikli sobayla bir birim enerjiyle bir birim ısıtma alabilirsiniz.
Makine Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Profesör Doktor İbrahim Atmaca tasarruf için bir ipucu daha verdi.
Dekoratif amaçlı mobilya ile kapandığını, kapatılabildiğini görüyoruz. Bu gelen sıcak suyun yeterli şekilde ısıyı vermeden kazana dönmesine ve verimsiz kullanımına neden olacaktır. Sadece mobilya değil, koltukla veya perdeyle dahi radyatörlerin önünün kapanmaması verimlilik açısından önemlidir.